Evet arkadaşlar, D N A genetik kod ünitesinin son kısmı adaptasyon, çevre uyumu. Bir türün neslini devam ettirebilmesi için değişen çevre koşullarına karşı sürekli uyum sağlayabilme yeteneğinde olması gerekir. Canlıların bulunduğu ortam koşullarına uyum sağlayarak yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına biz adaptasyon diyoruz. Canlılar beslenme, barınma, savunma, avlanma, üreme gibi yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek ve iklim koşullarına uyum sağlayabilmek için adaptasyon gösterirler. Adaptasyon özellikleri neler? Adaptasyon sonucu canlılar bulundukları ortama uyum sağlar. Adaptasyonda gen yapısı değiştiğinden, burası önemli, gen yapısı değiştiğinden kazanılan karakterler kalıtsaldır ve nesillere aktarılır. Adaptasyon arkadaşlar kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılıyor. Adaptasyonlar biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunur. Adaptasyon sonucu canlılarda meydana gelen değişmeler uzun zamanda oluşur. Adaptasyon örneklerine bakalım. Defterimize birçoğunu yazmıştık. Tekrar hatırlayalım. Hörgüçlerinde yağ depolayabilme yeteneği olan develer yeterli yiyecek bulamayınca hörgüçlerindeki yağ kullanır. Uzun bacakları, yumuşak ve geniş ayakları kumda yürümesini kolaylaştırır. Ayrıca koruyucu kirpiği, tüylü kulak delikleri, gereğinde kapanabilen burun delikleri, kum fırtınası gibi elverişsiz çevre koşullarına uyum sağlamasına yardımcı olur. Örümcekler avlarını yakalayabilmek için ağ örerler. Yırtıcı zebraların bir arada durduklarında dikey çizgilerinden dolayı sürüyü bir bütün olarak görürler. Bu durumda avcı avlayacağı zebrayı seçmekte zorlanır. Bu da zebralar için korunma yoludur. Ördeklerin ve kazların suda ilerlemelerini kolaylaştıran perdeli ayakları vardır. Köpek balıklarının sırt ve karın bölgesinin renginin farklı olması suyun alt ve üst kısımlarından görünmesini engeller. Bu yüzden av olmaktan kurtulur ve kendi avlarını daha kolay yakalayabilir. Bukalemun ortam rengine uyum sağlayarak renk değiştirir ve kendini kamufle eder. Kartal, şahin ve atmaca gibi yırtıcı kuşların gaga ve pençe yapıları avlarını yakalayacak ve parçalayacak şekildedir.
Diğer bir örneğe bakalım. Bir çöl bitkisi olan kaktüs gövdesinde su depolar. Yapraklarının diken şeklinde olması su kaybını önler. Çok derinlere inen köklere sahiptirler. Sulak alanlarda yaşayan nilüfer bitkisi ise geniş yüzeyli yaprakları ve yapraklarında hava depolayan hava boşlukları bulunmaktadır. Deve kuşlarına bakacak olursak uzun ve kaslı bacaklara sahip olması avlarını daha hızlı yakalamalarına, avcılarından daha çabuk kaçmalarına yardımcı olur. Bakalım arkadaşlar, gövdesinde adaptasyon olduğunu belirtiniz demiş. Gövdesinde su depolar. Kim depoluyor? Kaktüs. Ayakları perdelidir. Ördek. Kış uykusuna yatar. Ayı. Hem karada hem suda yaşar. Kurbağa. Çok hızlı koşabilir. Çita. Farklı ekosistemde yaşayan canlılar bu ekosisteme uyum sağlayabilmek için farklı adaptasyonlar geçirirler. Sıcak bölge tilkileri uzun bacaklı ve uzun kulaklı iken su kaybını azaltmak için bunlar, soğuk bölge tilkileri ise kısa bacaklı ve kısa, kısa kulaklıdır. Kutup tilkileri beyaz renkli iken çöl tilkileri kum rengindedir. Kutup tilkileri soğuktan korunmak için vücutlarında daha az yağ, yağ depolar. Su kaplumbağalarına bakalım. Su kaplumbağasında üyeler yüzmeyi sağlamak için palet şeklinde iken kara kaplumbağalarında beş parmaklı olup yürümeyi sağlamak için ayak şeklindedir. Aynı ekosistemde yaşayan farklı tür canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için benzer adaptasyonlar geçirirler. Kutuplarda yaşayan ayılar ve tilkiler beyaz renkli, geniş ayaklı, kalın tüylü ve kalın yağ tabakasına sahiptirler. Doğal seçilim nedir? Belirli bir tür, türde çevreye uyum konusunda daha elverişli özelliklere sahip olan canlıların elverişli olmayan özelliklere sahip olan canlılara göre hayatta kalma olasılığı daha yüksektir. Bundan dolayı elverişli özelliklere sahip olmayan canlılar zamanla yok olurken elverişli özelliklere sahip olan canlılar nesillerini sürdürürler. Buna biz doğal seçilim ya da doğal seleksiyon diyoruz. Bir başka deyişle güçlü olanın hayatta kalmasıdır. Örnek vermişler, yırtıcı kuşların bulunduğu bir adaya yüzer, yüzer tane beyaz ve gri tavşan bıraktığımızı varsayalım. Bu adada gri taşlar kürk renklerinden dolayı taş ve çalılıklar arasında gizlenebilirken beyaz renkli tavşanlar gizlenemez ve kuşlar tarafından avlanır. Zamanla adada gri tavşan nüfusu artarken beyaz tavşan nüfusu azalır.
Gri tavşan hayatta kalıyor. Beyaz tavşan neslini tüketiyor. Güçlü olan kim burada arkadaşlar? Gri tavşandır. bin sekiz yüzlü yılların ortasına kadar İngiltere'de yaşayan açık renkli kelebekler ağaçların gövdelerine yapışmış açık renkli e, kelebekler üzerinde likenler, likenler özür diliyorum, likenler üzerinde yaşıyorlardı. Böylece kelebeklerin kuşlar tarafından fark edilip avlanması zordu. Sanayi devrim, devrimiyle birlikte fabrika bacalarından çıkan kurumlar yüzünden çevre kirlendi ve açık renkli kelebekler daha belirgin hale gelerek kolayca avlanmaya başlandı. Koyu renkli kelebeklerin sayısı arttı. Bu çevre şartlarına uyum sağlayan koyu renkli kelebeklerin yaşama şansı artarken açık renkli kelebeklerin azalması doğal seçilime örnektir. Varyasyon. Varyasyon arkadaşlar çeşitlilik demektir. Bu genetik olay bir canlı türünün içindeki bireylerin ya da grupların birbirinden farklı özelliklere sahip olmasına neden olur. Örneğin yeryüzündeki insanların hepsi temelde aynı genetik bilgiye sahiptirler. Ama bu genetik bilginin izin verdiği varyasyon potansiyeli sayesinde kimisi çekik gözlüdür, kimisi kızıl saçlıdır, kimisinin burnu uzun, kimisinin boyu kısadır. Adaptasyon ile modifikasyon arasındaki farkları açıklayın demiş. Evet arkadaşlar, adaptasyon kalıtsaldı. Nesilden nesile aktarılıyordu. Ama modifikasyon neydi? Kalıtsal değildi. E, kaslı anne ve babanın çocukları kaslı doğmuyor çünkü. Modifikasyon nesilden nesile aktarılamaz. Tekrar çünkü modifikasyonda eski haline geri dönüş vardı. Evet, D N A genetik kod ünitemiz burada bitti arkadaşlar. Bu konu ile ilgili tüm soruları çözebilirsiniz.